İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez bizi bekliyor Ankara stüdyoda. Günaydın Turhan Bey.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Elbette dünden bu yana yaşanan o gizli İmralı ziyaretini konuşuyoruz. Hemen bir değerlendirme alarak başlamak isterim.
Evet.
Neden sizce bu kadar saklandı? Giden isimlere bile çünkü biz gazeteciler olarak ulaştığımızda yo hayır ben şu an İstanbul'da bile değilim, Ankara'dayım, yok öyle bir şey diyorlardı. Sonra bir anda akşam e, gidildi gelindi üç saatte görüşüldü diye bir açıklamayla öğrendik hepimiz.
Yaptıkları işin belki de utancını taşıyorlar ya da ne yaptıklarını bilmiyorlar ya da e, hakikaten yapıp yapmadıklarının da farkında değiller ve ne yaptıklarını da bilmiyorlar. Madem siz doğru düzgün bir iş yapıyorsunuz, hakikaten yaptığınız işin doğru olduğuna inanıyor ve güveniyorsunuz, niye o zaman oylamayı açık oylama yapmadınız? Açık yapın ki yaptığınız işin doğruluğunu tarihe not olarak geçin. Çoluğunuz çocuğunuz yarın meclisin arşivine girdiğinizde, girdiklerinde neyin doğru neyin yanlış olduğunu, kimin nasıl karar verdiğini görsün. Oylama gizli. E giderken de gizli gittiler. Yani helikopterle gittikleri söyleniyor. Muhtemelen öyle gitmişlerdir. Mudanya'dan göğsünüzü gere gere gitsenize. Mudanya halkıyla kucaklaşıp onlara biz çok hayırlı bir iş yapıyoruz, çok güzel bir iş yapıyoruz. elli bin kişinin katiliyle kucaklaşacağız. Hem de öğretmenler gününde üç yüz kişinin katliam, üç yüz öğretmenin katliam talimatını veren o alçağı kucaklamaya gidiyoruz desenize Mudanya'da. Çarşı pazarı bir dolaşsanıza, esnafla bir görüşsenize, onlarla kucaklaşıp bir diyeceğiniz var mı? Biz e, İmralı'ya gidiyoruz desenize. Onu da yapmamışlar. Gizli saklı helikopterle gitmişler. Peki tutanak tutuldu mu? E tutulmuş. Tutanaklar açıklanacak mı? on yıl açıklanmayacakmış. Yani ne konuştuklarını bilmeyeceğiz. Biz bilmeyeceğiz parlamenter olarak. Siz gazeteci olarak bilmeyeceksiniz. Bizi izleyen vatandaşlarımız bilmeyecek. E peki fotoğraf? Niye fotoğraf vermediniz? Pek seversiniz fotoğraf vermeyi. Mafya babalarıyla, uyuşturucu baronlarıyla, kartellerle, kaçakçılarla poz poz resimler veriyorsunuz. E gittiğiniz zaman Apo'yla da bir resim verin bakalım. Onu da vermemişler. Döndükten sonra da şu ülkenin düştüğü hale bakın. Giden veya gittiği zannedilen vekillerden birine soruyorlar. Yok ben gitmedim, haberim yok, böyle bir program olmadı diyor. Sonra akşam saatlerinde meclis başkanlığı gidildi de, diyor. Onunla ilgili de birçok şüphe var. Sonra tekrar soruyorlar aynı vekile, gittin mi? Şaka şaka gitmiştim ben diyor. Şu ülkenin düştüğü hale bakın.
Turhan Bey neden orada şüphe var dediniz?
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni efendim
Neden orada onunla ilgili de çok şüphe var diye bir ifade kullandınız?
artık hiçbir şeye güvenemiyoruz çünkü. Yani koskoca milletvekili Bir seyahat olmadı, gidilmedi, ben de gitmedim diyorsa, ardından gidildi diyorsa ben her iki tarafa da şüpheyle bakarım. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir uygulama olur mu? Siz koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni terörist başı APO'yla eşitleyecek bir politikanın paydaşı oluyorsunuz. Buna alet oluyorsunuz. Onunla gidip görüşüyorsunuz veya görüşmüyorsunuz. Ortada bir sürü spekülasyon geziyor. Ve siz bu hain projenin, ki net olarak söylüyorum bu bir ihanet projesidir. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmenin parçalarından bir tanesidir, ayaklarından bir tanesidir. APO'nun terörist başının elli bin kişinin katilinin bölgedeki Kürtlerin lideri yapılma sürecidir. Kurucu önder lafı baş, boşuna söylenmiyor. Yanı sıra, yanı sıra onu baş müzakereci tayin edip süreçte devam eden görüşmelerde baş müzakereci yapıp devletle ve e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile parlamentoyla P K K'yı ve onun elebaşını eşitlemek ve muhatap etmek sürecidir. Onun için başından beri bu ihanet sürecinin her parçasına, puzzle'ın bütün parçalarına tek tek itiraz ettik. Dün yaşanan tabloda bir başka parçasıydı.
Sizin orada anladığım kadarıyla tekne yerine helikopter seçilmiş <clears throat> olmasının da bir özellikle yapıldığını inanıyorsunuz.
Yani bir daha söylüyorum, e, giden isimler tanınan isimler. Dolayısıyla kamuoyu tarafından bilinen isimleri milletin içinden, ki millet seçti onları, milletin içinden geçirmediler. Milletin gözünden kaçırdılar. Millet adına proje yaptığını söyleyenler, millet için iş yaptığı iddia edilenler, milletin oylarıyla seçilmiş olanlar milletin gözünün önünden kaçırılarak helikopterle götürüldü. Madem o kadar çok güzel bir iş yapıyorsunuz, madem o kadar hakikaten çok iyi bir iş yaptığınızı düşünüyorsunuz, göğsünüzü gere gere Mudanya sokaklarında dolaşsanıza, biz gidiyoruz ey millet, elli bin kişinin katiliyle kucaklaşmaya gidiyoruz desenize. Niye bunu yapmıyorsunuz gizli kapaklı? Sonra biriniz ben gittim diyor, sonra gitmedim diyor. Yok şaka yaptım aslında gitmiştim diyor. Böyle bir devlet uygulaması olur mu? Koskoca devlet kültürünü, bu kadar kadim değerleri ayaklar altına aldınız ve çocuk oyuncağına çevirdiniz.
Peki son ana kadar C H P katılsın diye özellikle DEM Parti cephesinden gelen bir ısrar vardı. Son ana <clears throat> kadar fikir değişir diye umuyoruz diyorlardı. Ne değişirdi C H P'de gitseydi? Neden bu kadar isteniyordu C H P'nin gitmesi?
Bakın bu istek, bu arzu, C H P'nin oraya gitmesiyle ilgili gelen aşırı talep, komisyon kurulma sürecinde herkesin, bütün siyasi partilerin o komisyona katılmasıyla ilgili de vardı. İYİ Parti'ye de başından beri bu komisyona katılın, katılmanız gerekiyor diye ısrarla talepler geldi. En başından dedik ki bu komisyon bir ikna komisyonudur. Yasal değildir, anayasal değildir, hiçbir yaptırım gücü yoktur, yasa teklifi yapamaz. Sadece ve sadece bir zamanlar Akil Adamlar heyetinde olduğu gibi şimdi de toplumu ikna etmek üzere kurulmuş ve maalesef meclisi istismar edecek bir süreçtir. Orada iktidar cenahının sayıları her halükarda zaten nitelikli çoğunluğu tamamlayacak şekilde kurgulandı. O plan ona göre yapıldı. Başından beri C H P'li dostlarımızı da ikaz ettik. Bu komisyona girmeyin. Bu komisyonun arkasında başka uzun vadeli planlar var ve bu komisyon ikna komisyonu olacaktır dedik. C H P takdirini o yönde kullandı. Ona karışmıyoruz. Kendi takdirleridir ama tarih bizim bugün haklı olduğumuzu ortaya koydu. Yarın daha fazla haklı olduğumuzu ortaya koyacak. O bakımdan C H P'nin oraya gitmesini arzu etmeleri son derece doğal. Bütün siyasi partilerin komisyona katılması konusundaki ısrarlarını da gayet iyi anlıyorum. Çünkü bu bir proje, bunu topluma mal etmek istiyorlar. Erdoğan her şeyin hakimi, her şeye karar veren Erdoğan burada süreci, yaptıkları işi ve bütün sorumluluğu ve riski parlamentoya veya meclisin temsilcilerine ve siyasi partilere havale etmek istedi. C H P'nin gitme işi doğruydu. Keşke komisyondan da ayrılsa. Çünkü az önce söylediğim projeyi ancak ve ancak bütün siyasi partilerin desteği ve dayanışmasıyla güçlü bir şekilde hayata geçirecekler. Neydi o proje? APO'yu, terörist başını, onun terör örgütünü devletle eşitlemek, APO'yu baş müzakereci yapıp Büyük Orta Doğu Projesi'nde coğrafyadaki Kürtlerin bir kurucu önderi veya lideri tayin etmek. Proje buydu. C H P'nin de gitmesiyle ilgili ısrarın arkasında bu vardı. Gitmemekle doğru yaptı. En azından bunu doğru yaptı ama komisyona katılmasını biz doğru bulmadığımızı daha önceden ifade etmiştik.
Sözcünün manşetini rica edeyim arkadaşlarımdan. Çünkü Veli Toprak imzalı bugün özel bir haber var. Önemli. Hani sıra bunlara geldi <clears throat> diye madde madde sıralamış. Bir kez daha hızlı hızlı okuyayım.